Sana olan sevgimizin gelmez hiçbir zaman sonu. Lakin yar etmezler birader sana Millennium Falcon'u. Kalacaktır sana ancak Han Solo'nun paçalı donu. Heves etme o taboka, ey güzel insan Chewbacca. Söyle bana evlat, bu şiddet, bu celal kime? İstersen gösterelim seni galaksiden bir hekime. Bir ada yapsan direktman dönersiniz. <coughs> Anır mı öyle otoboka? Ey güzel insan Chewbacca. Böğürme öyle otoboka. Ey güzel insan Chewbacca. Hepinize yeniden merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hürmetler sunarım. Howdy ho! Hepinize howdy ho'lar olsun. Bu sefer Star Wars evreninden güzel sevdiğimiz bir abimizi yapıyoruz. <laughs> Abimiz demeyelim de sevdiğimiz bir elemanı yapıyoruz. Anıran, bağıran, çağıran, sinirli adam. Daha doğrusu hala herife adam diyorum. Daha doğrusu herife hala adam derken adama da hala herif dedim. Neyse, kafamızı karıştırmanın bir lüzumu yok arkadaşlar. Chewbacca. Evet. Bir Star Wars vazgeçilmezi olan, bak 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 yüzündeki samimiyete bak Chewbacca'nın. Yine tabii ki her zaman olduğu gibi Urban Brawler level'ındayız. Çünkü düşman sonuçta karakterleri tanıdığımız için düşmanlar nasıl geliyor ve de bu karakterler nasıl dövüşüyor falan onlara bakıyoruz. Şimdi Chewbacca'nın en önemli olayı tabii ki elindeki silahı. Yani sonuçta Han Solo bile yeri geldiğinde bu silahı kullanıyor. O yüzden aslında Chewbacca'yı kullanmak biraz hile yapmak gibi bir şey olmuş. Çünkü bu silah çok güçlü olmuş oyun için. Yani herif zaten, bu arada herife hala herif diyorum. Ancak bu herif yani ben ne diyeyim, yaratık mı diyeyim. İçimden bir ses Chewbacca'nın bir herif olduğunu söylüyor. <laughs> Nasıl? Şimdi Chewbacca'nın özelliği neydi abi? Bir hatırlayalım. Geberecek şimdi Chewbacca. Chewbacca'nın en büyük özelliği herif olması. <laughs> Oha, o füzeler ne lan? Kimsin lan sen? Füzeci. Füzeci başını çağırın bana. Dur bakalım, level 7 olalım da. Oha. Sakin ol lan robot.
Bozarım seni bak. Nasıl bozdum robotu görüyor musun? Herif orada kendi kendine uzaktan şey alıyor. Guard alıyor ama sonuçta silahımız olduğu için silah aslında hile gibi bir şey dediğim gibi. Aynı zamanda bu Chewbacca hayvan gibi bir herif yani. Diğer bir takım karakterlere, Hulk'a falan nazaran küçük tabii ki ama yine de insana nazaran kendisi de bir herif olmasına rağmen güzel insan Chewbacca. <laughs> Yakın menzilden bile ateş ediyor Chewbacca. Şakacı adam. Lan hala 7 olamadık mı? Biraz daha adam dövelim. 7 olduktan sonra ha tamam. Skill tree'ye bir bakalım. Neleri almışız, neleri almamışız. Çünkü çok hatırlamıyorum. Şimdi tabii ki her zaman olduğu gibi 5 tane şeyimiz var arkadaşlar. Birincisi sağlık ve defans. İkincisi özel güçler. Üçüncüsü yakın dövüş. Dördüncüsü menzilli. Ve de beşincisi de karakter overview. Mynock Hunter. Hunt down every Mynock in the galaxy with the help of advanced sensor. Ha, bu başka bölümlerde bu yaratıkları görmemizi sağlıyormuş. Extraordinary Strength diğer bir takım karakterlerde olduğu gibi bu da kaldırıp atıyor. Tech Specialist. Tabii ki Chewbacca'nın şey olayı da var. Böyle IT olayı da var. Terminallerde falan ve de Marksman menzilli silah olduğu için aynı Kaptan Amerika'da olduğu gibi onu kullanıyor diyor. Şimdi kaç puanımız var? 3 puanımız var. 3 puana bir şeyler alalım. Ne alalım? Şimdi bunu almıştım zaten ben sanırım. Evet. Bu ne abi? After firing his bowcaster, Chewbacca rushes closer to his enemy. Ateş ettikten sonra yanına koşuyormuşuz. Herhalde özür dileyecek. Ay canım bir şey oldu mu kusura bakma falan diye. <laughs> Şu neymiş? Tabii bir de reload olayı var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Yani reload sonuçta 2 saniye falan sürüyor ama eğer reload'u kısaltmak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Ben şu şeyi alayım. Enteresan bir şeye benziyor. Onu deneyelim. Neredeydi o? Ha dur lan, bir de bunun el bombası olayı vardı. Onu unutmuşum. Ha, el bombası özel şey gücüydü ya zaten. Şunu alalım bari ya. El bombasının gücü çoğalsın. Okey, exit. Bir düşmanlar geldiğinde bir el bombası atayım bakayım nasıl olacak. El bombası da değil de şu. El bombası bildiğimiz el bombası ya daha doğrusu. El bombası değil de ne demekse. Aa! Chewbacca ağlamaya başladı lan. <laughs> Abi benim köpeğim Elvis de aynen böyle ağlıyor. Yemek istiyor bazen. Daha doğrusu yemek istediğinde değil de yemek isterken şey yapıyor. Aa, ne derler? Duygu Oha o kim lan? Oğlum o kırmızı bende de var. Koyarım seni.
Gördüğünüz gibi bu silahı kullanmak direktman hile yapmak gibi bir şey arkadaşlar neredeyse yani. Çünkü hiç kimsenin yakınına bile gitmeye gerek kalmadan çatır çatır. O yüzden Chewbacca ne kadar özel bir karakter bilemeyeceğim. Kendisi bir insan aslında. O da insan. Onun da duyguları var. Yani arkadaşı öldüğü zaman falan o da ağlıyor mağlıyor köprü tepesinde falan. Spoiler vermiş gibi olmasın ama bunun Chewbacca'nın arkadaşları var. O okul arkadaş, üniversiteden arkadaşları var. Bunlar zamanında gidip beraber şey falan oynarlardı. Okey, mokey oynarlardı falan. Sonra Chewbacca tabii beyler ben gidiyorum, ben uzayda işim var falan. Millennium Falcon'a atlayıp ondan sonra sevgili Han Solo abimize maceralara katıldı Chewbacca. Sümük kılıklı yaratık yanıma gelmesin mümkünse. Bu Venom yerden şey yapıyor. Bu arada Venom'un da tabii ki karakteri var. Venom benim Marvel dünyasında en sevdiğim karakterlerden bir tanesidir aslında. Çünkü çok karizmatik bir hayvan. Bak ona insan demedim. Venom hayvana benziyor daha ziyade. Daha doğrusu insana da benziyor da. Zaten insan da bir hayvan değil midir arkadaşlar? Lan oğlum bir gidin başımdan. Ah! El bombam da hazır değil ki. Bak buzlu adam geldi yine. Buz amca. Meybuz. El bombasını bir alaydık ha. Aldık. Aldık da. Bir tek adama el bombası harcamayacağım tabii ben. Yazık Venom neye şaşırdı, neye uğradığını şaşırıyor lan. Oğlum bu ne falan diye ilk defa duyuyor. Hani robot... Oha! Herif buz attı lan. Vay şakacı vay. Yazın ortasında. Chewbacca'yı seviyorum arkadaşlar ya. Yani sevimli bir yaratık. Bu kim? Bu robotlar da çok dandik lan. İki tane vuruyorsun bozuluyor. Çin malı. <laughs> Bak şu şeyler Japon malı. Şu... Oha. Şuş lan. Şu öteki buz adamlar Japon malı. Japonya'da da gerçi ne kadar buz var bilmiyorum ama. Oha. Venom coştu lan. Venom ağlatma beni yavrum. Aa! Oha. Oha. Ha, bu arada Chewbacca'nın kombosunu izledik. Ha hatırladım lan ben. Belli şeylerde basınca Chewbacca böyle durdurulamaz bir combo atıyordu. Mümkünse sen uzakta kal kardeşim. Bak bak bak. Mikser amca geldi. Lan oğlum alın el bombası. Alın lan.
Huh. Ha ne diyordum? Şu şey. Bunlar Japon malı değil. Bunlar Çin malı. Kolay bozuluyor. Tabii Chewbacca'nın artık Star Wars evreninde neler neler yapacağını da pek bilmiyoruz. Spoiler vermek istemiyorum artık. Gerçi ama son filmi de seyretmeyen kaldı mı Allah aşkına bilmiyorum ya yani. Ne oluyor? Update mi? Upgrade mi olduk? Tamam. Venom sen kalkma, kal yerinde yavrum. Otur yerinde. Heh. Fazla uğraştırma adamı. Şu kutular ne orada? Beğenmedim o kutuları. Kaldırın oradan. Çin malı robot sen de çekil oradan. Aha Japon malı. Oğlum bu Japon mallarından çok feci dayak yiyoruz ha. Bir el bombası atayım ben bunlara olmazsa. Alın lan oynayın. Ana herife el bombası da işlemedi. Chewbacca anırmaya devam ediyor bu arada. Sinirleniyor. Oğlum sen nesi kolun yok bilmem ne yok orada niye hala bana ayak yapıyorsun diyor. Yazık bu Venom da çok... <laughs> Şu 89. dakikada maça giren adamlar gibi lan. <laughs> Hoca benim biraz erken alsaydım ya en azından bir top değseydi ayağımıza. Oha. Japon malı amcam gene yamulttu bizi. Oha bu hareket ne lan? Vay terbiyesiz vay. Oğlum Sub-Zero'ya döndün lan iyicene. Herifin şeyi de azalmıyor. Ne biçim bir adamsa. Kalkanı azalmıyor lan adam. Allah. Chewbacca plastik oyuncak olarak dağıldı etrafa. Yok abi bu herif bayağı bir şey ya Japon malı. Chewbacca'ya karşı bayağı bir güçlü. İşte mesela burada Hulk veya Hulkbuster falan olsaydı bu herif şu anda duman ettiydi ama Chewbacca o kadar güçlü bir eleman değil arkadaşlar. Gördüğünüz üzere defalarca öldüm. Üç Hürel'in bir şarkısı vardı. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bunlar bin defa değil üç defa öldüm. Neden? Çünkü bin Hürel şarkısı bir de sevmek üç defa ölmek demekmiş. Bu arada kaçınız lütfen, saçma sapan espri yaptım. Evet neyse bakalım şu Japon malları bir çekilsin de bu bölümümüzü de bitirelim artık. Chewbacca hakkında zaten Disney Infinity işinde diyecek pak. Çok pak bir eleman. Allah herif bayağı bir yapıştı yere. Herif yere yapışınca da hızlı kalkamıyor lan.
Dediğim gibi Chewbacca hakkında pek diyecek bir şeyim kalmadı. Çünkü yani Chewbacca'nın olayı basit. Pek fazla özel gücü yok. İşte el bombası var. Ondan sonra değişik komboları var. Ve de işte bilgisayar terminallerini falan çözme olayı var. Ana ağlıyor lan. Ağlatmayın oğlum Chewbacca'yı. Üzmeyin Chewbacca'yı. Bu heriflerin de biteceği yok abi. Lan Çin malı çekil oradan. Beijing'e yollarım sana ha. Pekin. Pekin miydi? Beijing miydi? Neydi? Venom da ateş edilmeyi seviyor lan. Evet. Bir karakterimizi daha inceledik arkadaşlar. Bak bak bak, gözleri kaşı gözü ayrı oynuyor Chewbacca'nın. Çok sevimli, köpeğe benzeyen bir insan aslında bu Chewbacca. Bunun insan olduğunu ben açıklıyorum. Hatta 1950 doğumlu. 1950'de şeyde doğdu bu. Adana'da doğdu. Adana Spor'da gençlik takımında, genç takımda şey oynadı. Defans oynadı. Dediğim gibi ondan sonra uzaya çıktı bu. O şekilde. Bu arada bütün Adanalı kardeşlerimize, Adanalı arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Neden Adana şehri aklıma geldi bilmiyorum ama 01 Adana olduğundan dolayı olabilir. Veya canım Adana kebap yemek istiyor olabilir. Adana'nın yemekleri güzeldir. Gittim yerinde de yedim yani. Bütün Adanalı arkadaşlara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bütün diğer şehirlerimizdeki arkadaşlara da tabii ki sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ancak Adanalılara özel bir selam çakıyorum bu videoda. Ben Göktuğ, benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bir sonraki karakterimizi siz seçin. Hangi karakteri istiyorsanız Disney Infinity veya Lego Dimensions'tan veya Amiibo'lardan olabilir. Seçin, beğenin, söyleyin, video altına yazın. En çok like alan karakter bir sonraki videoda gelecek arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar. Demin görmüş olduğunuz üzere sevgili Hulkbuster'ı inceliyoruz. Gerçi demin bayağı bir laf ettik Hulkbuster'a. Daha doğrusu Hulkbuster'ın taşaklarına. Ancak sonuçta Hulkbuster ve Tony Stark abimiz Antonio sevdiğimiz bir karakter tabii ki. Şimdi isterseniz aynı zamanda oyundaki de en kuvvetli karakterlerden bir tanesi. Zaten bu şey robot içine ben girsem ben de kuvvetli olurum. Yani bunun içine kim girse kuvvetli olur. Tabii önemli olan da robotu yapmak. Neyse fazla da konuşmayalım. Şimdi bir güzel koyuyorum şimdi platformun üzerine. Hulkbuster gelsin bakalım. Ve Hulkbuster geldi. Tabii ki ben Hulkbuster'ın bir takım özel hareketlerini şey yapmak için Hulkbuster'ı level 7'ye kadar çıkarttım. Ve level 7'de bir takım özelliklerini unlock ettim sevgili Hulkbuster'ın. Bak gelir gelmez bir